Ben Türkiye Sebze ve Meyve Komisyoncuları Federasyonu'nun Genel Başkan Yardımcısı İbrahim Arpacı, Ağrı Sebze ve Meyve Komisyoncuları Derneği Başkanı. İşte gördüğünüz gibi Ağrı Toptancı Sebze Hali otuz sekiz tane iş yerinden ibarettir. Yazın altı ay çalışıyoruz. Kışın da gördüğünüz gibi kardan, yağmurdan, tipiden iş yaptığımız yok. Çok sıkıntılı durumdayız. Aslında boynumuzu büken memleketimizin korsan istilasına uğraması. Biz yıllardır işte sizlerin aracılığıyla yetkililerde yardım bekliyoruz. Diyoruz ki efendim işte korsan sebze bayağı memleketimizi istila etmiş. Ondan dolayı haldeki komisyoncu arkadaşlarımız sıkıntı çekmekte ve e, çoğu da hemen hemen iflasın eşiğine gelmiş durumdadır. Şimdi Ağrı Toptancı Sebze haline gelen her on araçta on araçtan dokuzu dışarı gidiyor. Yani Ağrı'ya gelen toptan sebzenin onda dokuzu dışarı gidiyor. Ağrı'nın herhangi bir caddesine, bir köşesine çekilip bu arkadaşlar satıyor. Ne vergileri veriyorlar, ne maliye mükellefidirler. Onun için hatta Türkiye Cumhuriyetlerinde, İran'da, Azerbaycan'da, Türkmenistan'da gelen korsan sebze bayağı bizi e, gördüğünüz gibi işte zarara uğratıyor. Şimdi bize gelen mallar ne faturalı. Biz gidip Adana'da, Mersin'de, Antalya'da yani sebzenin olduğu bölgelerde en iyi malı alıp getiriyoruz buraya, tüketicilerimize sunmak üzere. Fakat diğer taraftan da tarla dipleri, yani orada para etmeyen ürünler kamyonlara doldurulup gelip de şehrin değişik bölgelerinde satılıyor. Ve korsan bu.
Bir daha yerine bırak.
beş milyon satacağım yine almam.
Akşam hocam.
Tartıdan al Ömer.